Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden kanalıma. Ee, evet, nasılsınız? Mutlaka iyisinizdir diye düşünüyorum. Enerjiler yüksek olsun. Ben Reiki Grandmaster, astrolog, tarot okuyucusu, Horary danışmanlığı. E, Horary ne diyeceksiniz? Horary e, anın e, astrolojik haritasıyla sorduğunuz anda soruya baktığımız haritadır. E, aynı gün içerisinde danışmanlık veriyorum genelde. E, alabilirsiniz. Bilinçaltı ilişki şifası, numeroloji analizi gibi birçok e, danışmanlık hizmeti online olarak vermekteyim arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız e, biliyorsunuz yaz aylarına e, artık girdik. Yaz aylarında yeni bir aşkım, yeni bir ilişkim olacak mı? İki tane destem önümde. Bunlardan birine rezone olarak seçebilirsiniz. Birine kanatlı uyuyan melek koyuyorum. Birine de kalp tutan, kalbe yaslanmış melek objemizi koydum. Birine rezone olarak seçebilirsiniz arkadaşlar. Evet, kendi bireysel açılımlarınız için verdiğim de Instagram D M veya beş yüz beş sekiz yüz otuz dokuz yetmiş beş yetmiş altı numaralı WhatsApp'tan da bana, benimle iletişime geçebilirsiniz. Danışmanlık hizmetlerim için. Doğum haritası, horary danışmanlığı, yıllık, aylık e, astrolojik öngörüler, neler yaşayacaksınız? E, bu tür danışmanlıkları e, benden alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk destemizle hemen pembiş destemizle e, başlıyorum. Bakalım yaz aylarında pembe desteği seçenlere e, yeni bir iş, ilişki, aşk var mı? Neler mümkün? Evet. Yeni bir şeyleri bitirmiş olabilirsiniz. Yeni bir ilişkiyi. Bakalım yaz aylarında birinci desteği seçen arkadaşlarıma. Peki. Şuradan da alacağım. Hemen buradan da bir destek.
Beşinci boyut, sezgisel iletişim, ruhsal bağlılık e, olduğunuz biri. Evet. Teslimiyet, teklif kartı geldi. Evet, bu destede e, aşıklar kartı. Yeni bir ilişkiden e, çıkmış olabilirsiniz. Bir şeylere bitirip veya yeniden bir araya gelmek istediğiniz, daha önceden görüştüğünüz veya birlikteliğiniz olduğunuz kişi olabilir burada birçoğunuz için. Evet, bakın bağlılık kartı geldi burada. Bir kıskançlık enerjisi var. Şimdi şöyle diyelim, yaz aylarında yeni bir ilişki var mı dediğimiz zaman birinci deste arkadaşlar. Burada ölüm kartıyla bir beraber kişinin enerjisinde bağlılık enerjisi, birbirinizden kopamadığınız bir türlü bir ilişki yaşamışsınız. Belki bu ilişkinin işte bir level atlamış olup bitirip yeniden bir şeylere başlamak isteyeceğiniz birileri evet var mı? Var. Aşıklar kartı da geldi. Burada birbirinizden kopamadınız ilahi olarak, çünkü beşinci boyut burada sezgisel iletişim, ruhsal bağlantıyı da verdiği için rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ama bazı da korkularınız var bu ilişkiyle beraber. Bir teklif alacaksınız. Şu anda bir teslimiyettesiniz. Kıskançlık enerjileri olan e, bu ilişkide bir kıskançlık e, siz veya karşı taraf yapmışsınız. Bu daha önceden olan e, hani biri olabilir. Hayatınıza girmek isteyen biri olabilir. E, şunu da söyleyebilirim. Hatta e, yeni biri de var. Bakın burada değnek şövalyesi e, şeyi verir bize. E, ateş gruplarından işte aslan, koç, yay enerjisi ve burada da kılıç prensi e, biraz daha genç birini veriyor. E, bu da yine hava gruplarından bu enerjileri taşıyan terazi, ikizler ve kova burcu enerjilerinde olan biri olabilir. Ateş, hava e, ve burada kılıçı da, kılıçları da verdiği için dediğim gibi yine kılıç enerjisi. Sizden yeniden bir şans isteyebilir bu kişi arkadaşlar. Yeniden bir araya gelelim. Çünkü sizi kaybetmek istemiyor. E, bu ilişki için çok da mücadele verilmiş.
Sizin e, başka seçenekleriniz olabilir ki burada verdi zaten bir kılıç prens, biraz daha yaşça genç biri olabilir veya e, daha çocuksu düşünceli biri olabilir. Hani gel geçli bir ilişki olabilir gibi, çünkü havayı verdiği için. Burada daha biraz aceleci olan kişiler var bu desteği seçenlerde. Ama bir hani bir şans isteyebilir, eskilerden biri gelebilir. Dediğim gibi yeni de bir kişi karşınıza çıkabilir. Yeni teklifler alacağınız bir yaz dönemi olacak ama sizin korkularınız var burada. Yaşadığınız ilişkilerden, durumlardan kaynaklı olarak hem seviyorsunuz hem gözyaşı döküyorsunuz. Aynı zamanda da duygusal kişiler bu desteği seçenler. Her ne kadar bu ilişkiye, çünkü burada iki şey var dediğim gibi. Bir eskiden olan biri var, bir bağlılığınız, bir süre gelen ilişkiniz, belki bir anda bir kopukluk yaşamışsınız ama bağlılığınız devam ediyor. Zincirlerle birbirinize bağlısınız çünkü. Ee, tekrar yeniden bir araya gelme isteği olabilir. Artı bazılarınız için de yeni bir ilişki olabilir arkadaşlar. Var yani burada, çünkü teklif kartı geldi ve biraz daha teslimiyette, biraz daha akışta kalmayı yeğleyeceksiniz diye söyleyebilirim. Burada ana arkanalardan ölüm kartı, dünya kartı ve yıldız kartı. Evet, bir şeyler bitmiş. Yeniden bir araya geleceğiniz birileri olacak. Yeniden bir şans isteme e, ve birilerine belki yeniden bir şans verme şeyiniz olacak, durumunuz olacak burada. E, artı karşınıza yeni çıkacak kişilerden teklifler alabilirsiniz. Birinci desteği seçen arkadaşlarım. Ee, burada e, peki melek kartlarından bir tane seçeceğim. Dileğiniz, e, niyetiniz üzerine siz niyetinizi tutun. Ben bir tane kart çekiyorum. E, hayır kartı geldi. Dileğiniz, niyetiniz neyse, ne tuttuysanız burada melekler hayır dedi. Evet, birinci destemiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı, olmayanlar e, ve videoyu beğenmeyi, güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.
Şimdi hemen ikinci destemizi merakla beklediğinizi biliyorum. Bakalım yaz aylarında ikinci deste sahiplerine yeni bir aşk, ilişki olacak mı hayatlarında? Olacaksa nasıl biri olacak? Yani yaz ayları derken e, Temmuz, Ağustos, Eylül tabi biraz daha şeye giriyor. Temmuz, Ağustos ayları diyelim. Bakalım yeni bir hayatınızda olacak mı dedik. Kupaların onlusu, kupaların dokuzlusu. O. Hmm. Geldi hemen duygu kartları. Dokuzlu kartlar. Ayın dokuzları, dokuzlu günler. Dok- e, çok geldi. Bakın dokuz, e, kılıç dokuzlusu, e, ateş dokuzlusu, kupa dokuzlusu geldi arkadaşlar. Ve burada bir imparatoriçemiz geldi. Hmm. Evet. Ve beşli kartlar geldi burada. Ayın beşi, beşli günler, beş hafta, dokuzlu günler gibi gibi e, numaralar birbirine yakın geldi burada. Bakalım enerjisi nasıl olacak bu kişinin. Siz zaten değerlisiniz. Sizi gözlemliyor, bakıyor, çok düşünen bir kişi, bir adam e, var burada. Sizi çok çok düşünüyor. Sizin değerli olduğunuzu biliyor ve değer de veriyor, kıymet de veriyor. Titreşim, enerji ve pozitiflik arzularını kendine çek. İş dünyasından olabilir bu kişi. Ve evet dedi kartımız burada. Buradan da alacağım.
Hmm, erime kartımız, bilgelik kartımız, dokuzlu kartlar çok geldi ve başlatma enerjisi. Şimdi bir tane de melek kartlarımızdan e, bir dilek, bir niyet tutun arkadaşlar. Bir tane sizin adınıza çekiyorum ve bunu en son açacağım. Şimdi gelelim. Bu kişi sizi çok değerli görüyor, çok beğeniyor, çok seviyor. Uzaktan sürekli sizi stokluyor. Belki e, burada iş dünyası geldi, belki çalıştığınız yerden olabilir veya çalışan, e, statüsü, kariyeri olan bir kişi bu. Evet, e, hayatınıza girecek kişi. E, pozitif enerjili, hatta enerjilerinizle birbirinizi e, tutan kişilersiniz burada. Bakın kupa onlusu burada büyük e, birleşmeyi, aşkı, aileyi, yuvayı da veriyor aynı zamanda. Kupa dokuzlusu ayakları e, yani duygularında, hayallerinde hep siz varsınız. Sürekli sizi e, düşünen biri e, hayatınıza çıkacak mı? Hani belki hayatınızda da olan biri bu kişi arkadaşlar. Çünkü ayakları yere basmıyor. Hep hayaller dünyasında. Sizinle ilgili çok çok büyük hayalleri var. Bir yuva kurma, bir aile kurma gibi biraz daha e, anaç veya aile babası gibi e, birileri çıkmış. Eril veya dişileri olarak konuşuyorum. E, bir yandan da tabii e, burada e, para beşlisi, e, ondan sonra kılıç dokuzlusu e, uykusuz geceleri veriyor. Bakın burada görüyor musunuz? Bir yıpranmışlık, bir e, uykusuz geceler, kafasındaki düşünceler sürekli yiyip bitiriyor bu kişiyi. O kadar yorgun, o kadar şey düşmüş ki belki burada maddi sıkıntıları da var bu kişinin. Para kartları da çünkü çok geldiği için iş dünyasından. Evet, kariyer statüsü, kazançları yerinde olabilir. Güzel kazançlar elde ediyor olabilirsiniz siz de aynı şekilde. E, çünkü burada bir imparatoriçe gibi görüyor kişi sizi. Yani imparatoriçe nedir? Bolluğu, bereketi, anaçlığı, dişiliği e, olan bir kişi olarak görüyor. Eril olan taraf burada sizi. Kupa, e, şey, e, imparatoriçe kartı bunu verir.
Ee, evet, bayağı bir mücadeleler edilmiş aslında bu ilişki. Yine e, tanıdığınız biri, e, bildiğiniz biri, belki ilişkiniz olan biri bu kişi. Aynı zamanda birbirinizle uyumlu ilişkiler içerisindesiniz, uyumlu enerjiler içerisindesiniz. Çünkü burada e, enerji kartı da geldi e, için söylüyorum. Burada bir başlatma enerjisi, yeniden bir araya gelelim e, enerjisi evet kartıyla birlikte geldi. Burada e, aslında erime kartı, bakın iki yüzükte sanki bir iç içe geçmiş. E, sizinle ileriye dönük zaten burada e, İmparatoriçe kartı anaçlığı da bolluğu, bereketi Venüs e, enerjisi taşıyan bir enerji olduğu için sizi kişi daha e, ileriye yönelik e, taşıyacak e, bir teklifle e, gelme ihtimali e, olarak düşünüyor diyebiliriz. Ama burada hani e, bir de böyle e, sizin bir şeyleri kesip atma, hani biraz daha mantıklı davranma, belki bir şeyleri e, bazı taşların yerine oturmaması e, sizleri burada rahatsız ediyor olabilir. Belki bir şeyleri daha hani kesip atıyor olabilirsiniz. Karşınızdaki kişi biraz daha duygusal davranıyor olabilir. Uykusuz geceler geçiriyor olabilir diye de söyleyebilirim burada. Ama size yüksek önemde bir değer veren bir kişi ile e, ka, e, aklınızda, kalbinizde, hayatınızda var diyebilirim. Peki melek kartları ne diyor? Burada biraz bekleyin diyor. Hemen e, kesip atmayın diyor. Bakın meleğin e, elinde de yine bir kılıç var. Burada da bir e, kılıç kraliçesi var. Biraz bekleyin diye hemen e, kestirip atmayın, kırmayın diye e, bir e, melek kartımız geldi. Burada bir bilgelik kartı da var zaten. Kişi e, çok bilge biri, e, statüsü olan biri e, veya siz de bu enerjide olan biri olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yaz aylarında e, yeni bir aşk, ilişki var mı dediğimiz zaman e, çoğu kişinize burada, e, çoğu kişiye burada evet cevabı geldi. E, bazı kişilere de özellikle e, hayatlarında olan kişilerden diye de burada beni dinleyen, tabii enerji olarak hangileri, hangileri benimle tutuyorsa o kişiler beni burada dinliyor. Sizin enerjinizle e, bakıyorum. Ama her ne olursa olsun kişi bu durumu başarıyla e, bitirmek isteyen birileri olacak. Evet, umarım beğenmişsinizdir. E, yine yeniden yeni bir açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.